Teşekkür ediyoruz Yasin Erçağlayan. Sizin de söylediğiniz gibi obezite artık dünyada olduğu kadar Türkiye'de de sorun haline gelmeye başladı. Veriler dikkat çekici. Özellikle son 12 senede %40 oranında artış gösterdi Türkiye'deki obezite vakaları, obezitenin görülme yüzdesi. Aynı şekilde başka bir rakamla söyleyecek olursak her 4 erkekten biri, her 3 kadından biri Türkiye'de obeziteyle karşı karşıya. Bu da ciddi sağlık sorunlarını beraberinde getiriyor ama özellikle çocuklarda obezitenin artış göstermesi dikkat çekiyor ve önlemler alınması gerekiyor. Obez bir neslin yetişmemesi için ne yapılması gerekiyor? Alınması gereken önlemler neler? Dahiliye uzmanı Özgür Mollaoğlu ile konuşacağız. Teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Teşekkür ederim.
Son 12 yılda %40'lık bir artış sadece Türkiye'de. Obezite tüm dünya için bir sorun ama neden özellikle son 12 yılda bu kadar fazla bir artış gösterdi Türkiye'de obezite?
Şimdi tabii ki çok eski yıllara göre 2-3 kata kadar, çocuklarda 2'ye, ergenlerde 3 katına kadar çıkan bir şişmanlık, bir obezite durumu söz konusu. Tabii obezite için bizim vücut kitle endeksi diye bir endeksimiz var. Bu çocukluk yaşlarında tabii çocuk uzmanlarının belirlediği bir takım farklı kategorilerde değerlendirilebilir ama vücut kitle endeksi 25-30 arası olanları biz fazla kilolu, 30'un üstünde ise derece derece artık obezite içinde koyuyoruz. Tabii ki obezitenin çocuklar içinde gelişmesinin birçok sebebi var. Bunun içinde çok kolay ulaşılabilir hale geldi artık gıdalar. Gıdalar çok hazır gıdalar ve reklamlarla birçok şeyle çocuklara yönelik artık birçok promosyonlar yapılıyor. Ve çocukların çok kolay ulaşabileceği hale geldi. Hareketsizlik çok arttı çocuklarda özellikle. Televizyon seyretme saatleri çok uzadı. Bunlarla birlikte tabii ki çocuklarda spor yapma alışkanlığı çok azaldı. Özellikle Amerika'da yapılan çalışmalarda %80 civarında olan, yani her gencin spor yapma, %80 insan spor yaparken bu oran %20'lere düşmüş durumda. Türkiye'de ben bunun çok daha farklı olduğunu düşünmüyorum. Hatta daha az bile olabilir. Bundan dolayı çocuklarda da ciddi bir şekilde şişmanlık olayı görünmekte.
Bu daha da riskli çünkü gelecek neslin, çünkü obezite ciddi sağlık sorunlarını beraberinde getiriyor.
Evet.
Sağlıksız bir nesil yetişiyor.
Kesinlikle, çünkü obezite birçok hastalığın tetikleyicisi, özellikle diyabet, hipertansiyon ve bunlara bağlı oluşan komplikasyonlar, göz, böbrek komplikasyonları, beyin hastalıkları, gut hastalıkları, ağırlığa bağlı gelişecek kemik ve eklem hastalıkları, birçok hastalıklar ileride daha ileri yaşlarda görülürken artık daha orta yaşlarda görülebilir hale gelecek ve bugün bile biz dahiliyeciler olarak daha erken yaşta hipertansiyon, daha erken yaşta diyabetler, şeker hastalıkları ve kalp damar sistemi bozukluklarına rastlamaya başladık. Çocuklarda eskiden diyabet dendiği zaman tip 1, yani insüline bağımlı diyabet akla gelirken Tip 2 diyabet dediğimiz daha çok erişkinlerde görülen tipi daha az görülürken, sıfıra yakın görülürken şimdi neredeyse yarı yarıya bir değere gelmiş durumda. Yani tip 2 diyabet tamamıyla kiloyla çok bağlantılı olduğundan ortaya çıkacak ve şekere bağlı olan komplikasyonlar daha erken yaşlarda ortaya çıkacak. Tabii genetik faktörler, bir takım altta yatan hormonal hastalıklarda çok ciddi bir şekilde çocuklarda özellikle araştırılmalı obezitten korunmak için.
Onu soracaktım ben de. Sadece fazla yeme, düzensiz beslenme, daha fazla fast food tüketmeden kaynaklı mı oluyor obezite, yoksa hormonal farklı sağlık sorunlarında neden olabiliyor mu?
Hormonal hastalıklarda tabii. Yani altta yatan bir hormonal bozukluk, hormonal salgılanma kusurları etken olabilir. Onun için bunların bir çocukların özellikle çocuk metabolizma hastalıkları tarafından muhakkak gözden geçirilmesi gerekir. Ama ekseriyetle gördüğümüz, çoğunlukla gördüğümüz beslenme problemleri, beslenme yanlışları ve hareketsizlik en önemli sebepler.
Türkiye'de her 10 kişiden 3'ü obez, çocuk, erkek veya kadın.
Evet.
Her 10 kişiden 3'ü obez, bu çok ciddi bir oran.
Çok ciddi bir oran.
Beslenme alışkanlığının şimdi son 12 yılda bu kadar fazla artmasının modern beslenme alışkanlığıyla direkt bir bağlantısı var mı?
Tabii ki özellikle fast food beslenme, hızlı bir hayat yaşıyoruz. Herkes acelesi var. Yemek de bu acelenin arasına sıkıştırılıyor. Çok hızlı yemek yeniliyor ve hemen kolay ulaşılabilir gıdalar daha çok tüketiliyor. Daha çok rafine ve işlenmiş gıdalar maalesef tüketiliyor. Yani doğal gıdalardan bir uzaklaşma söz konusu. Sebze ve meyve tüketimi normalde günde 5 öğün sebze meyve tüketimi önerirken bu dünya istatistiklerinde %20'lere inmiş durumda. Yani bunu uygulayan sayısı %20. Biz polikliniklerde hastalar görüyoruz. İşte bir takım kan metabolizması problemler görüyoruz ve onlara spor yapmayı öneriyoruz. Yapılan çalışmalar bizim önerilerimizin ancak %3'ünün yerine geldiğini gösteriyor. Yani işte spor yapmanız lazım, haftalık 30 dakika her gün yürümeniz lazım dediğimiz kişilerin %95'i bu uygulamayı yapmamakta. Bu çocuklar için de geçerli. Çocuklara daha fiziksel aktivite sağlamak lazım. Ve çocukların beslenmelerini kontrol etmek lazım. Çünkü çocuklar neyi doğru olduğunu bilecek yaşta olmuyorlar o yaşlarda. Sevdikleri şeyi yemek istiyorlar, alıştıkları şeyi yemek istiyorlar. Çünkü alışmak da çok önemli. Çocukların bir kere sabahları çok iyi bir kahvaltı yapmasını sağlamak lazım. Ve genelde ekmek olarak tam buğday, tam çavdar tipi ekmekleri tercih etmek, yulaf türü şeyleri tercih etmek lazım. Çocuklar buna rağmen yine de kaçamaklar yapacaklardır ama iyi bir kahvaltı yapan bir çocuk daha az acıkacaktır. Dolayısıyla bunlar ailenin belki de obeziteye gelmiş, sınırına gelmiş çocuklarda bir diyetisyen ya da doktor yardımıyla sağlanabilecek önlemler.
Ya da mesela fast food'la ne kadar geç yaşta tanışırsa o kadar iyi.
Geç yaşta tanışırsa o kadar iyi. Fast food'la beslenen çocukların yapılan araştırmalarda her sene fazladan 2,5 kilo aldıkları ortaya çıkmış.
Var mı bu yaş?
Yani
Belli bir yaş var mı? Şu yaştan önce asla yenmemesi gerek.
yok, biz her türlü yaş grubunda fast food beslenmeye hekim olarak karşıyız.
Peki birçok sağlık sorununa neden oluyor obezite. Başta diyabet dediniz. Daha sonrasında ne gibi sağlık sorunlarını beraberinde getirir?
Şimdi diyabet ve hipertansiyon zaten bütün hastalıkların tetikleyicisi. Bunun yanında tabii gut hastalığı gibi ürik asidin yükseldiği durumlar ve bunların peşinden gelen böbrek hastalıkları, görme, göz damarlarıyla ilgili görme problemleri, kalp hastalıkları, inmeler, felçler, obeziteye bağlı kemik ve eklem hastalıkları, özellikle diz hastalıkları, artrozlar, kireçlenmeler vesaire, bunları çok daha erken yaşta göreceğiz bundan sonra, öyle benziyor.
Peki obezite başlangıcında eğer kontrol altına alınmaya başlanırsa geri dönüşü olan...
Tabii ki geri dönüşü olabilir. Hem kontrollü beslenme, dengeli beslenme, sağlıklı beslenme, yeterli fiziksel aktiviteyle hele hele çocukluk yaşlarında, metabolizmanın hızlı olduğu yaşlarda çok daha kolay normal istenen ağırlıklara, kilolara dönmek mümkün olacaktır.
Peki ne tip bir tedavi uygulanıyor obezite hastalarına?
Şimdi obezite hastalarında tabii çok çeşitli tedaviler var ama bunların içinde birinci tedavi hayat şartlarını, hayat standardını, modifikasyonunu, yani hareket katmak hayata, yemek metabolizma şeklini düzenlemek birinci alınması gereken önlem. Yani ilaç tedavisi ya da cerrahi tedaviler zaten çocuklar için çok düşünülen şeyler değil. Ama öncelikle çok iyi bir şekilde onların yaşam tarzlarını düzenlemek lazım. Ve bu konuda sabırlı olmak lazım ve uzun vadeli düşünmek lazım. Yani diyetleri 5 gün, 10 günlük diyetler, 15 günlük diyetler şeklinde düşünmemek lazım. Yaşam tarzı olarak getirmek lazım. Bir yeme şekli, bir yeme tarzı oluşturmak gerekir ve bunu ilelebet ömrü sonuna kadar devam ettirmek lazım.
Peki Sayın Mollaoğlu, yanlış diyet de obeziteye giden yolda biraz daha hızlanmasına neden oluyor mu?
Şöyle, özellikle çok kısa süreli, çabuk kilo verdiren diyetlerin daha sonrasında fazlasını geri aldırdıklarını gözlemliyoruz. Çünkü insanlar uzun süreli açlığa tahammül edemiyorlar ve bu bir süre sonra bıkkınlık yaratıyor. Bugün Amerika'daki morbid obezlerin, yani aşırı obezlerin birçoğunun aslında bu tip diyetlerden sırayla birçok kez geçtiklerini gösteriyor. Defalarca 15 kilolar verilip yerine 20-25 kiloların alındığını izliyoruz. Onun için hep söylüyorum, yaşamın sonuna kadar bir beslenme şekli düzenleyip ve bu beslenme şekline riayet ederek yaşamak gerekir. Ara sıra kaçamaklar olacaktır. Bunlar ara sıradan fazlaya olmamalı.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Evet, Yasin Erçağlayan, bugün Dünya Obezite Günü. Biz de bu doğrultuda özellikle Türkiye'de son 12 yılda artış gösteren, %40 yönünde artış gösteren obezite ile ilgili neler yapılması gerektiğini dahiliye uzmanı Özgür Mollaoğlu ile konuştuk. Yayınımızı bitirdik.